Selim abi, bırakıyorum artık seni.
Şu anda aldığınız bir karar mı?
Vodafone'a geçiyorum.
Arkadaşım bu noktada insan bırakılır mı ya?
Bıraktım.
Abi bir dakika abi gözünü seveyim. Abi.
Vodafone'da limitsiz konuşturan bir tarife varmış. Bırakıyorum.
Ölümü gör lütfen. Abi ağzımdan abi çıkıyor. Aa!
Merhaba Selim abi.
Şu arkadaşı yönetime şikayet edebilir miyiz?
Vodafone hakikaten avantajlıymış Selim abi. Ben de geçiyorum Selim abi. Kırmızı Selim abi.
Siz de cep avantaj her yöne tarifesine geçin, ağırlıklarınızdan kurtulun. Ayda elli beş liraya ev, iş ve Vodafone'lularla limitsiz, diğer yönlerle yedi yüz elli dakika konuşun.
Bahar başlıyor, eski gidiyor, yeni geliyor.
Beko No Frost buzdolapları bin üç yüz elli liraya varan indirimlerle. Üstelik World Card'a özel şimdi alın, Eylül'de ödemeye başlayın. Beko, dünya markası.
Taptaze çıtır bisküvi arası eriten lezzet desem, bir biskrem versem.
Ya yüz on sekiz herkes biliyor. Arkası böyle karman çorman oldu. Şimdi onu düzelteceğiz. yetmiş milyon telefon numarası yüz on sekiz otuz üçte. Ben de yüz on sekiz otuz üçteyim. Bundan sonra hep beraberiz anacığım. yüz on sekiz otuz üç yani yüz on sekiz otuz üç.
Hanımlar, Posta'dan bahara özel yepyeni dergiler. Yarın bebek ve çocuklar için örgü kıyafetler ve örgü oyuncaklar derginiz Posta'yla bedava. Salı en yeni gelinlik modelleriyle Düğün Gelin dergisi Posta'yla bedava. Posta, Türkiye'nin en çok satan gazetesi.
Baştan çıkaran cazibeniz her adımda sizinle. Avon'dan yeni Moisture Seduction Ruj. Göz alıcı renkler ve yoğun nemin duygu dolu birleşimi. Dudaklarınızı şımartacak ipeksi yumuşaklık. Duyguları harekete geçirecek büyüleyici bir yenilik. Yeni Moisture Seduction Ruj. Sadece Avon'da. İsteyin yeter. Fırsatlarla dolu Avon kataloğu için bizi arayın.
Analar neler yoğuruyor. Hanımeller şimdi de yöresel tatları sunuyor. Karşınızda yöresel tatların ilk lezzetleri kömbe ve Tarsus çöreği. Hanımeller, anne eli değmiş gibi.
Cep telefonunuz, bilgisayarınız, L C D'niz yoksa Evkur'a gelin. Şimdi alın, ister Eylül'de on beş taksitle ödeyin, ister otuz altı ay taksitle ödeyin. Hiç peşinatsız, kredi kartsız. Evkur, evinizi kurar.
Bilmediğiniz yerlere gitmeyin. Egzotizmin tadı burada da çıkar. Coco Star. Bir ısırıkla bambaşka bir dünya.
Hayatın yoğun temposunda vücudumda ihtiyacım olmayan maddelerin biriktiğini biliyorum. Bu yüzden Hayat Su içiyorum. Suyun hafif tadı ve dengeli mineral yapısı vücudumun ihtiyacı olmayan maddelerden arınmasına yardımcı oluyor. Ben de hayata yeniden başlamış gibi hafif hissediyorum. Su hayattır, hayat. Her gün yeni bir hayat.
Burası Mersin. Buraya otuz yıldır hiç kar yağmadı. on beş Mart sabahı Mersin halkı Eti'nin bu sürpriziyle uyandı.
Eti, eti.
Eti ile elli yıldır mutluluk iki parmağınızın arasında.
Halınızın en dibindeki kirlere ulaşabilmenin yolu yeni Vanish halı. Toz, kıl, yemek kırıntıları, çürümüş böcekler hepsi halınızdan çıktı.
İmkanı yok. Bakın en kaliteli temizleyiciyi kullanıyorum.
Gelin öteki halınızı da beraber temizleyelim ve görelim. Yeni Vanish halı halınızın en dibine kadar ulaşır. Kirleri kolayca yüzeye çıkarır. Halının dibi temizlenmiş mi bakalım. İşte kanıt ortada. Halınız yeni Vanish halıyla yıkansın, yeni gibi.
Türkiye'de ünlü olmak zor. Herkesin ağzındasınız. Ülker'den yeni ince tablet çikolata. Türkiye'nin en ünlü çikolatasıyla mutlan.
Telefon Turkcell'den alınır. Turkcell tarifelerinden birini seçin. İçinde internetiyle Nokia C yediye ayda sadece on beş T L fark ödeyerek sahip olun.